Karabasan. Fakiri taşeronda, zengini yalılarda, Köşe dönme derdinde kalem tutan basında, Bir zalimin peşinde koşuyordu meydanda, Görünmeyen bir tasma duruyor boğazında. Hamile, hasta, yaşlı ağlıyor bunca yetim. Suçu ispatlanmayan masum değil mi hakim? Köpek olan hukukun içine tüküreyim. Böyle giderse eğer batacak son devletim. Derdime derman varmış Kaf Dağı'nın ardında. Süreç biter diyorlar hem de yakın zamanda. Galiba çoğu gibi ben de olmam dünyada. Selam olsun kalana, görüşürüz ukbada. Kalmadı hiç mecalim, gözyaşım sicim sicim. Yurdumun Müslümanı hırsız diyor tercihim. Ya hicret edeceğim ya hapse gireceğim. Bir tercih yapmalıyım ben de necip milletim. Karabasandı sanki üstümüze çullanan. Bu da insan demeden sorup soruşturmadan Hepsi birden vurdular hak hukuk hiç bakmadan. Olan buydu Allah'ım, görüyordun yukarıdan.